Çok az parayla girdi.
Gel bir bakalım şeyine.
dört yüz altmış üç gündür kargo.
Evet, aynen öyle. Ee, aa, pardon.
Bana sorduğunu kendi cevaplıyorsun.
Çok kötü. Ee,
<laughs>
Şimdi başlattım, otururuz.
Sen başladın tuvalete.
<laughs>
<laughs>
Evdeki bütün aydınlatıcıları buraya taşıdım.
Evet. Eşim dahil. <laughs>
Şimdi benim kafamda bir soru vardı soracak.
Demek hazırlıkla yapılmış. Ben hazırlık yapmadım.
O da senin sorunun. Bu süreç senin en sinir olduğun şey ne oldu? Bırakalım noktasına geldi.
İlk ürünümüz çalınmıştı bizim Trendyol'da.
Hı, havhalarını çalındı.
Halhallar çalındı ve bizim o zaman tek geçim, ya hala şu an tek geçim kaynağımız o da. O, o zaman öğrenciydik ve kendimiz yaşıyorduk yani.
Hı hı.
Bu büyük eve çıkmıştık. Büyük ev dediğim de yani şey üç artı bir. <laughs> O zaman çünkü bir önceki evimiz bir artı birdi.
Sonra Lidya'yı sahiplenme kararı verip üç artı bire taşındık.
Yani bizim ha, o eve çıktık. Sonrasında çok çok güzel gidiyordu. Çok arttı yani.
Yani ve taşındığımız gün arttı. Hani o gün aslında taşıma şirketiyle evi taşıyoruz.
Evet.
Biz şeyi düşünüyoruz. Bir sonraki gün nasıl yetişecek kargolar diye düşünüyoruz.
O zaman da kargolar çok gelmiyor.
Zaten çok yoktu. Bir de çoğunu daha ön hazırlığımız daha azdı.
Aynen.
Gelen kargoyu gönderme işi daha fazla oluyordu.
Sonra adımızı attık. Daha İzmir'den arkadaşlarımız gelmişti. Sonra onlarla paket yapmaya başladık ertesi gün.
Hmm.
Neyse biz öyle iyi iş yapıyoruz. O gün bizim için mükemmel paralar bu arada. Hani şöyle düşünün, o zaman <laughs> gözü karartıp hani bir araba almayı bile düşünüyorduk. O zaman da arabada otuz bin.
Ehliyetimiz yok ama araba almayı planlıyorduk.
Aynen, hani bir arabamız olsun. Eskişehir'deyiz hala bu arada. Bu arada yani çalındı ve işler böyle çok az, tak diye böyle hani böyle kurşun yemiş gibi.
Tak diye kesildi.
Hani böyle ne yapacağımızı bilemedik.
Allah'tan birikim yapmıştık. Yani bir önceki dönemde gaza gelip kazandığımızın hepsini yeseydik.
Evet. Oh yeseydik, kapatıp annemizin evinde şey sıcak çorbalarımızı içiyorduk.
Yani
Sonra biz bütün biriktirdiğimizi patent gelene kadar yedik. Yedik derken cebimizden yedik.
şöyle patente başvurduk sonra.
Gittik hemen patente başvurduk. Patent çok önemli bu arada. Biz onun net yaşayanıyız yani.
Evet.
Bir de o zaman bizim hal hal en çok satan ikinci, üçüncü üründü.
Ya bir de aynı ürünü göndermiyor karşı firma. Aynı ürünü gönderse tamam derim. Şimdi ben o kadar uğraşıyorum. Adam sadece uçlarını kesip gönderiyor. O yüzden çok rahat fiyat farkı.
Yani bir tanesini örüyorsun ucunu hani açılmasın diye. Bir tanesini de hiç uğraşmadan tak diye kesiyorsun. Ucunu çakmakla yakıyor.
Evet. Bir de bizim beşli ürünün yorumu, yorumlarını düşürdü.
Evet, ürün yorumunda düş. Bak onun ürün yorumunu.
İki, böyle çok komik bir şeye indi. Çünkü herkes uçları çok kötü duruyor. Ta, hemen şey yapıyor.
Tabii adam şimdi şöyle oluyor. Trendyol'da ürünü pazarlamak için en ucuzu gösteriyor ilk. Ama en ucuz fiyatı yazanı en başta gösteriyor. Sonra tak ona tıklıyor, adam alıyor. Hani bakmıyor.
Hı hı. Puan düşüyor hem ya böyle o kadar orada çok çaresiz hissettim ve şeyi anlatamıyorum ya, ürün aynı değil, hani nasıl altına satmasına izin verebilirsiniz kanıtlaya yani kanıtlamak gibi değil, telefonda bununla uğraşmak bana birazcık şey gelmişti.
Ya bir de şöyle oluyor. Uğraşmıyorlar.
E, o zaman hele öyleydi. Şu an daha iyi. Şu an sistemli tamamen.
Ama o zaman şey, tamam ben sizi başka müşteri temsilcisine ileteyim diyor. Sen onunla hiç muhatap olamıyor.
Ha, tamam, hiç uğra yani bakıyorum ben bayağı kavga ettim ilk başlarda.
Aa, çok sinirleniyordu bu arada.
Bir süre boyunca bütün gelen iadelere, bütün e, sorun yaşadı, hani Bizim haklı olduğumuz durumların hepsini arayıp durumu anlat ya da nasıl çözebilirim diye sormaya çalıştım.
Aklım hiç.
Karşımdaki kişi genelde bilmiyor oluyordu. Onu kapatıp başkasını, onu kapatıp başkasını ya da bir tanesi mesela şöyle yaparsınız diyor. Tamam dosyayı hazırlıyorum, şey yapıyorum. Yo diyor, diğeri bu böyle olmaz. Böyle tam kafayı yemelik bir durumdu.
Ben Ece'yi ilk defa o kadar sinirli görüyor. Bak nasıl biliyor musunuz? Robotla yazışıyorum galiba. Hep o kopyalıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz. Sert sert şeylerle ima etmeye çalışıyorum.
Ya ben anlıyorum diyorum sizin söylediğinizi ama yani neyse herhalde bir iki üç aydan sonra sonra yapmamaya başladım.
Evet. Çok az sinirlenmiş görmedim bu arada. Hani ona sinirleniyordum.
Ya ben mesela müşterilerle gerildiğim zaman hoşuma gitmiyor. Biz zaten her zaman yaptıysak çünkü yanlış sayabiliyoruz. Ne bileyim, ürün o ara karışabiliyor, barkodlar karışıyor. Bizden de kaynaklı olmuyor. Kargo şirketi çapraz gönderiyor.
Evet. Çapraz yolluyor.
Yani yanlış gidebiliyor yani. Ya da orada sökülüyor barkodu, başka bir şeye yapışıyor. Çocuk ayakkabısı giden var. Bize şey kaş iade olarak dön. Kaş düzeltici, kaş fırçası mı?
Ay, fırt, fırt.
Öyle bir şey. Ne geldi onu anlamadık. Evet.
Tırnak geldi bir tane.
Takma tırnak geldi.
Bize hep kadın ürünü geliyor.
Ama bunlar iade döndü. Bizden onaylamamızı beklenmeyen kargolardı. Büyük ihtimalle başka birisine gidecekti.
Ya büyük ihtimal onlar da yolluyor artık diyor. Ya bir de şöyle bizim ürün kayboluyor ya mesela orada yazıyor Trendyol'da dört yüz altmış üç gündür kargoda.
Bize geldi. Hı hı.
Yani kaybolmuş bu değil mi? Hani yaz oraya.
Beş günlük kargoda olamaz.
Ben bunu bir buçuk sene önce vermişim.
Oha, ben bu ürünü yolladığımı hatırlamıyorum.
Şimdi o kaybolmuş. O büyük ihtimal gitti birisinin eline. O açtı tamam dedi. O benim.
Ya zaten öyle bu işe girdin belli oranda zarar göze alman gerekiyor.
Evet.
Hani maliyetine ekleyip buna devam etmen gerekiyor. Şey yapan.
Yani çok büyük ürün koyacaksınız da onun peşine düşün.